Merhaba, bugün sizlerle çok önemli bir konuyu konuşacağız. Elimizdeki kaynak, UpToDate'ten alınmış oldukça detaylı bir tıbbi derleme. Konumuz da maalesef birçok kanser hastasını ve tabii ki yakınlarını etkileyen bir durum, kansere bağlı anoreksi ve kaşeksi sendromu. Biz buna konuşmamızda kısaca KASK diyeceğiz. Amacımız bu durum tam olarak nedir? Neden bu kadar ciddiye alınmalı ve başa çıkma yolları nelerdir? Bunları size en anlaşılır şekilde aktarmak. Şöyle bir yerden başlayalım mı? Kanser hastalarında gördüğümüz o kilo kaybı neden basit bir iştahsızlıktan ibaret değil? Yani hastanın genel sağlığı için ne anlama geliyor bu durum?
İşte burası gerçekten çok önemli. Kesinlikle öyle. Koma CCKB dediğimiz şey sadece iştahın azalması, yani anoreksi değil, bu işin bir boyutu. Aynı zamanda kas ve yağ dokusunda belirgin bir erimeyle giden, ciddi kilo kaybını içeren, yani çok yönlü bir sendrom aslında. Normal açlıktan temel farkı şu, vücutta sistemik bir iltihaplanma durumu oluyor. Hani sitokin dediğimiz vücudun bağışıklık sisteminin salgıladığı bazı sinyal maddeleri var ya, işte onlar aracılığıyla bir yanıt oluşuyor. Ve hatta bazen vücudun harcadığı enerji miktarı da artabiliyor. Yani nasıl desem, hem daha az yiyorsunuz, iştah yok, hem de vücut sanki daha fazla kalori yakıyor. Böyle bir kısır döngü.
Anlıyorum. Peki bu ne kadar sık görülüyor ve sonuçları ne oluyor hastalar için?
Kaynaklara baktığımızda özellikle ileri evre kanserlerde durumun oldukça yaygın olduğunu görüyoruz. Hatta hastalık öncesi kilonuzun diyelim ki %5'inden fazlasını kaybetmek maalesef hastalığın daha hızlı ilerlediğine, hatta yaşam beklentisinin kısalabileceğine dair bir işaret olabiliyor. Kemoterapi gibi tedavilere verilen yanıtı bile etkileyebiliyor, değil mi? Evet, kesinlikle tedavi başarısını da etkileyebiliyor. Değerlendirme kısmına gelince doktorlar öncelikle sizin beslenme öykünüze bakıyorlar. Ne yiyorsunuz, ne kadar yiyorsunuz, kilo değişiminiz nasıl olmuş son zamanlarda? Sonra fiziksel muayene çok önemli. Kas ve yağ kaybının belirtileri var mı? İşte şakaklarda çökme, omuzlarda köprücük kemiği üzerinde erime, bacak kaslarında incelme, bunlara dikkat ediliyor. Bazen özel beslenme anketleri de kullanılabiliyor ama hani kan testleri, mesela albümin seviyesi tek başına bu durumu değerlendirmek için genelde yeterli olmuyor. Asıl önemli olan sizin genel durumunuz ve doktorunuzla bu süreci yakından birlikte takip etmeniz.
Tamamdır. Peki bu kadar zorlayıcı bir durumla başa çıkmak için neler öneriliyor? Amerikan Klinik Onkoloji Derneği'nin yani ASCO'nun önerileri var sanırım. İlk adım ne olmalı? Galiba önce iştahsızlığa yol açan diğer sorunları halletmek gerekiyor.